Onun için erkeğin buradaki duruşunu daha naif buluyorum. Bizde öyle mekanizma gelişmiyor. Erkek çocuğu daha serbest yetiştiriliyor. Hani daha yalana ihtiyacı yok oluyor. Bizim toplumda daha belirgin. Erkek çocuğun çıplak fotoğrafı çektirilir. Yani mahremi örtmemekle, kusuru örtmemekle ilgili öyle bir bilinçaltı gelişiyor. Bu da bizim oğlumuz. Çırılçıplak fotoğraf vardır ya, bu da bizim oğlan Mahmut. Buyurun. Kız çocuğunun var mı böyle fotoğrafı? Nadir. Erkeğin çok var ama bu da bizim oğlumuz, buyurun. Belli yaşa kadar evde donsuz gezmeler. Oğlum değil mi? Koparırım vallahi çükünü. Ha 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 falan. Her şey serbest ona. Halı işe de işesin oğlum değil mi? Ama İran halısı olsun koy götüne. Şimdi var bu. Konuşmayı öğrenir, küfür öğretiriz. Hadi oğlum amcaya pezevenk de hadi <laughs> falan. Vazoyu kim kırdı? Ben kırdım babacığım. Bir daha kırayım mı amına koyayım? Çat falan. Ondan sonra hiç yalana ihtiyaç yok ki. Bana nasıl olsa her şey serbest.